Kayamayız.
Ne oynuyoruz bugün Arda Alsın canları? Körebe.
Arda abi ama biz kaydıraklardan kayamayız.
Efendim. Geldim. Oldu bana.
Her oturan yerde sadece mont.
Evet başlıyoruz ben ebeyim.
Arda abi bir saniye oyun dursun. Biz kaydıraklardan kayamayacağımız
Tamam koşman önemli değil. Sen sesime gel desen yeter. Çok koşma tamam mı? Başladım.
Arda abi benim oyunumu.
Tamam bunu oynuyorum sonra senin oyunsun.
Tamam ben şu an koşum için çünkü önündeyim. Sen hani buzsun ya. Geliyor geliyor.
Ay sıcak ben de buz oldum sanırım.
Geliyorum. Neredesiniz? Geliyorum.
Arda abi biz kaydıraklardan kayamıyoruz. Ne yapacağız?
Neden?
Çünkü üstümüz ve altımız yeni. Ne yapacağız?
Bir şey olmaz ki değiştirirsin. Önemli olan eğlenmeniz. Kıyafetler değil.
Ama annem e, kaydıraklardan kaymayın.
O zaman sen de merdivenlerden olur mu? Geliyorum. <laughs> Ben buna kıyamam. Sizi gerçekten çok seviyorum ben.
Ben oynamayacağım hocam.
Oynamayacağım. Ne oynayalım?
Yok hayır acıyor da o yüzden.
Başka istediğin bir oyun var mı Eylül? Oynayalım mı?
Yok hayır. Yerden yüksek oynayalım.
Hadi devam edelim. Yerden yüksek mi oynayalım? Tamam.
Hayır benim istediğim
Tamam. Önce bunu oynayalım ondan sonra senin istediğini oynarız.
Hayır benim. Ama hayır, birisi bir şey istediği zaman sonra bitiyor sonra diğeri istedi oluyor öyle yok.
O zaman ama herkesin istediği olsun.
Kim önce istiyorsa onu.
Olur mu? Tamam.
Erkekte kim dediyse ben dedim o zaman sonra benim bu son, sonra da onun benden sonra öyle.
Bak ön- herkesin istediği olsun olmaz mı?
Evet ama önce şey dedi birisi dedi onun oyunu sonra da
Tamam ondan sonra da senin istediğin tamam mı Nil?
Aile evcilik oynayalım mı?
benim oyunum.
Ben geleyim.
Hoş geldin Uzay. Hangisini istiyorsun Ali Aylar? Mina Zeynep gelirmiş.
Göstereceğim.
Aa, yapma ya.
Tamam evcilik, evcilik, evcilik.
Evcilik mi oynayalım?
Evet.
Tamam evcilik oynayalım. Mina Zeynep siz bir şey oynamak istiyor musunuz?
Evet.
Ne istiyorsunuz?
Hadi abi hadi oynayalım. Ben oynayayım.
Tamam. Yerden yüksek mi istiyorsun?
Ben oynayayım.
5 dakika yerden yüksek oynayalım olmaz mı? Ondan sonra evcilik.
Olur.
Hadi abi haksızlık yapıyorsun. Ben de abi biraz daha ben.
Şimdi biz evcilik oynayalım sonra senle oynayalım tamam mı? Zeynep. Tamam oynayalım evcilik gel.
İyi ben oynayayım. Ben yukarıda bak.
Tamam hadi gelin.
Ben
Zeynep sonra sizle oynayalım tamam mı Arda olsun canlı.
Ben yukarıda başlıyorum.
Kameracı. Was ist das?
Ben oynamıyorum. Aa Almanca.
Arda abi.
İsmi
Wie es Ehlihem.
Arda abi.
Efendim.
Almanca.
Burası benim. Burası benim için.
Ben de Hayır ya çok doğru
Oynayacağım mı öyle?
Burası son.
ben Sen ne annesin ben kediyim.
Evlilik mi oynayalım?
Evet oynayacak mısınız?
Aa, burada şiş yapmış.
Sen ne annesin ben kedi.
Kızım.
Ben
Aa, ben abla olayım mı?
Annen nerede?
Ben
Bu ne? Ben abla olayım mı?
Yine geç. Olabilirsin.
Ah, kılıçlar burada durmuyor.
Benim şimdi sihirli güçlerim varmış savaşmaya gidiyorum şimdi.
Benim. Benim de var.
Ah. Ben savaşmaya gidiyorum.
Abi abi ben şey hani oyunda Sansoyu savaşı var ya onu olacağım.
Canım. Evet.
Oradaki kızım ben.
Tamam.
Ama e, gözüm kapalı değil açık. Kırmızı gözlü.
Sen güven tenisin ol.
Kırmızı gözlü.
Ben artık gidiyorum canım. Görüşürüz.
Bak sağ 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 sağ.
Ben şansım.
Ben sana bir vurduğumda yü- e, 90 90 vuruyor.
Tamam.
Öyle sana vurmuyor vurunca. Sende benim annemin numarası var mı?
Yok ya keşke alsaydım Zeynep'ciğim.
O zaman e, ben söylerim. Ben annemin numarasını biliyorum.
Tamam şunu bitirelim. Ondan sonra arayalım olur mu?
Lütfen ben de oynamak istiyorum.
Oynuyorsun zaten.
Oynamıyorum ki. Kaydıraktan parmak. El var. Allah be.
Ben geldim.
Adam ne oynuyorsunuz la?
Evcilik oynayacağım Mehmet.
Ay çok kötü ya. Bebek işi.
Hayır bence çok güzel bir şey.
Bu bile bebek işi.
Şimdi sen oynamayı yazsan olur. Oynarım.
Olur.
Arda abi girerim birazdan numarayı.
Söylerim ben
Oynayan mı evcilik Deniz?
Değilim ben sensin dediğim. Sen şimdi Arda abi şimdi yap. Ben söyleyeceğim.
Bir dakika.
Aa güzel. Ben de yapabiliyorum mu?